Hop, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle C S G O Ranked oynuyoruz abi. Valla arkadaşın rank, e, hesabından ben normalde Overwatch e, çekiyorum.
Purple.
Onun da rankı e, silindi, o da giremiyor.
Purple long.
Я за бомбой.
Dedim bir gireyim, bir oynayayım. Sizler için bir ranked şöyle bir kulaklıktan sesi açayım. Ne tür ranklar gelir bilmem.
Why you don't go long?
На миду двое.
Ne tür ranklar gelir bilmem abi. Şimdi oynayacağız. Ruslar muslar var bir ton.
Purple, go.
One city, one city.
На, забирай.
Sitede, site varmış ha. Ba- Bayağıdır oynamıyorum ha. Bayağıdır oynamıyorum. Bakalım nasıl şeyler yapacağız.
Там двое уже.
Kur lan.
Good.
Aferin.
Мистер, как ты их убил?
Low'luğuma rağmen kazandık abi.
Я специально их ждал.
Bu oyunda çok fare hassasiyeti çok önemli abi ya.
Я смотрю, они такие вдвоем идут, думаю, ну все, ты покойник.
Dur bakayım. Şöyle şunu al. Şöyle bir keleş al. Skinlerimi zaten ben sattım. Benim hesaptan bu arada hani Zazyam ismiyle oynuyorum.
Go B, зарашим.
Я всегда на первом раунде за
Ona göre kazanıp rankı tekrar açmayı deneyeceğiz.
Да, да, микс чекну.
шорт прикрываю.
Evet, ne yapıyoruz abi? B'ye mi?
Когда она заходит.
B'ye mi gidiyoruz kardeş?
Двое Б. Тебе.
Убьем их.
Abi bu oyunu resmen Ruslar ele geçirmiş ya.
Осторожно, прям один у, у тоннеля.
Хорош.
Vallahi hiç oraya bulaşmayı düşünmüyorum.
Я флешку дал.
Пошли, пошли, заходим.
Oraya...
Найс. Один на танцполе. Один танцпол осторожно.
Tamam, bir eleman da oradaydı. Tamam, mid boş.
Я в темку.
Boş kardeşim. Tamam, bizim adama
В темке есть один, в темке
Лоу.
bizim adama vurdular abi.
один.
Блять, Тёмка, Тёмка, Тёмка. Тоннел. Он рядом.
Он может калаш засейвить, там калаш много.
Tünelden mi geleceksin kardeşim?
Плохо.
Угу.
Tünelden mi geleceksin? Yok, tünelden gelmedi abi. Round beleş. Round beleş oğlum. Round beleş oğlum. At bıçağını. At bıçağını. Round beleş. Round temiz.
Он засейвил.
Round rahatta. Adamların
Он реально его засейвил, но он странно засейвил.
doğum doğum yerimize geldik. Neyse ben şimdi full zırh çekem.
Угол встал и стоит.
Tamam mı? Full zırhı çekelim. Hop. Bombaları alalım falan filan. Bu arada ee,
Дай калаш. Дай калаш. Дай калаш.
На.
yarın marın Rainbow gelir ha, sakın.
Спасибо.
Şimdi Rainbow ne zaman gelecek abi, yok çat çurt demeyin.
Go short.
Hadi yürü bakayım, yürü bakayım. Yalnız bu takım harbiden kazanırsa helal olsun ha. Şöyle flash at. Aim, maim her şey leş. Şuradan birini bulursam belki öldürürüm ha. Şöyle bir flash at bakayım.
Флэш.
Да я заметил.
Go plant.
Tamam, plantliyorum baba. Ayıpsın.
Я чекаю сити.
Ayıpsın Rus kardeşim.
Да, я шорт.
Давай.
Short o zaman. Bir tane böyle bir yanıcı.
Хорош, мистер.
В следующем раунде у них будет закуп, поэтому надо осторожней.
Long'u tutan var.
Да, да.
Oo, long, e, short. Mid'den gelebilir mi buradan?
Хорош.
Yok, burada burada da bizim adam var.
Где он?
Adam
У вас инфа есть?
Был на шорту.
elinde ne varsa save'leyecek muhtemelen.
Нет, не сити.
Ver bakayım şu Deagle'ı. Çok Deagle oynayamam çok fazla
Ну что ты что ли снял?
Да.
ama deneyebiliriz yani. Denemekten zarar gelir mi? Gelmez. Deagle da oynayacağız.
Сейчас у них закуп, осторожно.
Bakacağız, deneyeceğiz. Yalnız takımda kill, killim sıfır.
М да.
sıfıra sıfır oynuyorum.
Давайте на шорт опять.
Hani harbiden bir insan nasıl bu kadar noob kalabilir?
Блин, не, не надо на шорт, там может быть авик.
Так у меня тут есть смок.
Bunun örneği yani, niye bomba almadım mesela, param da var.
Думаешь, он смог не прострелит?
Ne bileyim, flash smoke alabilirdim.
Ну, вроде как не прострелит, если еще на типа желание.
Almadım. Niye almadım? Neden almadım? İşte bunlar sorulması gereken sorular arkadaşlar.
Один на машине. Точнее, Хамви.
Bunlar sorulması gereken sorular. Şimdi bundan bu midden gidiyor.
А, за дверью на миду один.
Добей, добей одного.
Один на миду за дверью. Слева.
Еще один.
Справа еще... О, все.
Хорош.
Мид еще один.
Молодцы, ребята. А что у них сейчас закуп был, да? Не, у них сейчас закуп. У них только что это было.
Nice hocam. Nice. Round mu taşıdık acaba?
Да нифига у него МК была.
Round mu taşıdık acaba? E, domu almışız.
Короче, у них никакой экономики.
Üü.
Пошли лонг.
Yani şimdi arkadaşlar, yani bizim de önümüze adam gelmiyor ki öldürelim yani.
Давай.
Şimdi bizi de yemeyin. Bizi de yemeyin yani.
Один Б.
Bizi de yemeyin.
Блять, херовая флешка.
Azıcık bir şeyler yapacağız yani.
Нижняя, возможно, будет.
Хорошая флеха, чувак.
Bizimkileri mi flashledim lan? Bizimkileri mi flashledim?
Двое сити, двое сити.
Burada kimse yok değil mi?
Сайт есть.
Orada biri vardı gördüm ama.
Двое mid, двое mid.
Mid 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 mid.
Двое.
City city city.
Ушел.
One on the smoke maybe.
Чего? Снизу. Смоку, смоку, смоку. Ушел.
Huh.
Хорош.
Adam bir anda önüme çıktı. Niye çıkıyorsun önüme? Pis
Фига
Оранжевый твой посланец?
çocuk.
раскорячило.
Niye çıkıyorsun önüme? Korkutuyorsun beni.
Чё ты говоришь?
Geliyor önüme çıkıyor. Allah'ın arzusu seni.
Говорит, твой посланец.
Ну да.
Burada yüz yılın Rainbow Six oyuncusu duruyor.
Хера, прикольно.
Да для этого его и покупал.
Geleceğin Serenitisi falan yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok abi.
Чтобы респекты слушать.
Kimse kimseyi kandırmasın. Al bakayım şimdi flash'i. Salla bakayım flash'i.
Б чисто.
О, пошли на Б,
Hoppa.
Двое Б, двое Б.
давно там не были. А, ладно, все.
Двое Б.
Daha fazla zorlamayın.
Авик на миду. Но это дикой.
Я его заберу.
Сейчас смог дам на шорт.
Нет, это не дикой, это авик.
Oraya bir flashledim ama yer mi?
Пошли на long.
Bizim adam short'a girdi.
Оранжевый, стягивайся на long.
На шорту одиннадцать наверху.
Уходим, уходим, желтый.
Да все уже на прорвались, давайте.
На миду один.
На сити, на, на нашей респе.
Один на миду.
Aldım onu kardeşim. Hadi bakayım yürü.
На миду авик.
Желтый сейчас отжег.
Yürü. Yürü.
Осторожнее, авик там.
Где?
One is coming long.
Походу, на, походу на short ушел.
Maybe.
Short.
Oh! Short. Plant. If you save.
Бомбу, бомбу.
Adam emcükledi.
Long один.
Hadi oğlum.
Сиди до последнего, не надо лезть.
Nice. Adam aldı abi. Adam aldı. Yeah! Round kazanıyoruz. Artık silverlar mı var karşıda? Neler var bilmem.
Нормально.
Bilmem. Ben keleşten de şaşmam bu arada. Onu da söyleyeyim.
Правда, я не понял, как я первого убил, ну ладно.
Bu arada tabanca olarak da bir tek nine alırım.
Это скилл.
Zaten para var. Para var, huzur var abi.
Это ТК.
Para var, huzur var.
<laughs>
Yürü bakayım. Long mu basacağız? Long mu bu?
Двое Б.
Şimdi bunlar A W P'si vardı geçen el.
Хорошо.
Şimdi avucunu yalayacaklar herhalde.
Опа.
Tahminen.
Значит, тогда один Б.
Bizim mor ne yaptı? Ben midi bir smoke'layayım.
Один на миду, может, сити.
Tamam, korksunlar.
Short есть.
Korksun kertenkeleler.
Блять, short, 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 осторожно. А, сорян, с бомбой был. Тогда.
Да
One city.
Хорош. Бери бомбу. Short. Хорош. Не иди за бомбой.
City, one city.
Там он авик лежит.
Si-
Nice. Возьми авик.
LOL.
красивая М-ка, пипец.
yedi sıfır mı bebeğim? Neler oluyor?
Авик не взял.
Low'luğum. Oğlum a- var ya bak, şaka maka bir yana arkadaşlar.
Не, чувак, М-ку я не могу купить, извини.
Karşıma adam çıkmıyor. Acaba kimlere karşı oynuyorum var ya, sadece C S G O Ranked çek diyenler için çekiyorum bunu.
Ребята.
Kesmeden atacağım. Eğer hani çabuk biterse maç. Kesmeden atacağım arkadaşlar.
Гоби давно не были.
Sonra neden böyle oldu abi, niye böyle yaptın? Abi çok kötü oynuyorsun demeyin.
Один lower.
Tamam mı? Gerçi videonun burasına, burasını izlemiyorsunuzdur.
Нет, нету. Ушел.
Tahminen.
На Б вроде двое.
Танцпол двое.
Да, значит двое Б.
Şimdi şuraya bir tane yanıcı atalım.
Прям в углу сидит, вон ту. Справа там, да.
Low.
Мид, о, это, нижний, нижний.
Осторожно, вас двое.
Hop.
В Тёмке, в Тёмке один.
Давай. Окно. Дверь.
Все, и теперь около двери.
Nerede lan? Help. Thank you.
Блин, в плетках зашкварно очень.
Var ya, ödüm koptu arkadaşlar.
Зато мы тащим.
Bu arada Molotov'tan o an bizim adamı öldürmüşüm ya Molotov'tan.
У меня есть хорошее оправдание.
Ben de zannediyorum ki kill aldım.
Давайте еще раз бы.
What the fuck hocam.
Давайте я mid стану.
What the fuck hocam. Allah seni kahretmesin hocam. Şuna bak, dört kill'e düştüm sizin yüzünüzden lan.
Один Б, двое Б, трое Б, трое Б.
Ой, уходим на short.
Normalde benim yüksek olmam lazımdı kill oranında ya.
Идите через mid. На short уходите. Я smoke на mid дам. Блять, херовый, ну ладно. На миду авик.
Şimdi oraya bir flash attık. Yalnız flash'im kör, kör edici cinsten.
На шорту двое, один low H P. Киньте грену.
Я сейчас так заберу.
O eleman benimdi ya.
Осторожно, mid есть.
Adam benden milisaniye önce vurdu.
Они отошли.
Блять, ладно. Двое mid, двое mid, осторожно.
Eee, bana yapacak bir şey kalmıyor kardeşim ya.
Чуваки, не знаю, сейчас сдадутся.
Bana yapacak bir şey kalmıyor kardeşim ya. Bu ne ya? Vallahi iyi hile denk gelmedi yalnız, ona sevindim. Ona sevindim ha. Bir dahaki round av, avıp alacağım.
У него четырнадцать два четыре. Чё?
Avıp. Avıp alacağım abi. El bombaları dizmiş miyim?
Голонг.
Dizmişim. Güzel.
Ого.
Я бустер.
Güzel hocam.
Игма на бустер.
Yardır. Yardır baba. Yardır. Tamam, at buradan flash'i. Tamam mı? Şimdi bizim eleman Dark'tan gidiyor. Ben şuraya smoke'u yapıştırayım. Şöyle bir göz korkutma falan. Bak bizim Eggman gömdü orada.
Mid, mid, mid. В дверях.
Arkadan kimse gelmesin. Mor arkada tutuyor.
Mid есть.
Бля, зажали с двух сторон.
Tamam abi, güzel. Ben de burada duracağım.
Взял Сити.
City'den gelen.
Сити убил.
Short.
Elemanlara şöyle bir vuracağım. Çok güzel abi, çok güzel.
Ой, спасибо. Прям вовремя спас.
Вообще, так, такой жесткий рандом сейчас был.
Takım.
Я даже в него не целился.
Ver bakayım, sadi sadesinden ver bana. Abi takım gayet başarılı gidiyor. Al bakayım.
Красиво играем, пацаны.
Otonup. Otonup takılacağım arkadaşlar. Zaten on sıfır olmuş. Bu saatten sonra oyunu döndürecek. Gö-, e, döndürecek ne ya?
Пошлите шорт.
Döndürecek adamın alnını karıştırırım.
Ну давай.
Bu arada e, tabanca.
Идите, я long выйду. Ух ты, блядь. Зажали. Один бокс зашел, бокс зашел.
Спасибо.
Yellow, yellow box. Yellow box.
İyi vallahi.
Ставь.
Toto'yu iyi kurtardık ha. Alo.
Смотрю Сити.
На миду один.
Мид минус пятьдесят четыре.
Не лезь, не лезь, Сити у меня.
Ну,
Засилило.
Еще Сити. А, не-не-не. Тот труп лежит.
Мид.
Hoppa, bıçaklandım arkadan.
Лол.
Lol. Lol.
Ну все,
Bıçaklandım oğlum. Ben de zannediyorum bizim adam falan var. Neyse. O of. Abi gerçekten o kadar nooblaşmışım ki şu an gözlerim kanıyor. Gözlerim kan... Oha! Varili gördün mü nasıl uçtu varili? Nasıl bir varil lan o? Aa, o da öldü.
Хорош.
O, o nasıl bir şey? Abi inanamıyorum. Alo. Ben P doksan noob oynayacağım.
Че, пошлите long?
P doksan noob.
давай.
У них вроде сейчас закупа вообще нету.
Abi.
У него сейчас у одного чувака много денег.
Abi yeter artık. Sizi duymak istemiyorum. İletişim engelle. Bu elemanı artık daha fazla sesine katlanamayacağım bu elemanı.
Сорян.
Oraya bir flash attık. Yanıltma amaçlı. Tamam. Onu indirdik abi.
Э, минус шестьдесят шесть.
Onu da indirdim.
Минус шестьдесят шесть.
Last. Last у бомбы.
Harbiden bombaya gitmemiz lazım.
Да я его подожгу.
Güzel. Güzel hocam. Güzel hocam. Güzel hocam. Vallahi arada e, birkaç round taşıyarak bir şeyler yaptığım doğrudur.
Давайте на Б в порядке исключения.
Arada bir şeyler yaptığım doğrudur abi. Ne kadar yedi kill'de durmuş olsam da, ne kadar leş oynasam da en azından bir iki rounda bak iki
Дима, ты не охренел? Какого хрена ты на первом месте делаешь?
Я тебя бущу.
Edo ile takımı coşturmuş olabilirim. Bunlar ihtimal.
Yellow plant.
Сити.
Tamam, kuralım şuraya.
Окно.
Конечно.
Нет.
Güzel. Güzel abi. Güzel. Yalnız bir Edo daha aldım. Alo bak bak bir saniye, şimdi dokuz kill'de kalan diyenlere gelsin bak. Kaç Edo var? Kaç Edo? Kaç Edo var hocam?
No one.
Kaç Edo var?
Там сборное количество.
Kaç Edo var hocam? Kaç Edo var hocam? Kaç Edo var hocam? üç. Hoppa bak. üç Edo. Hadi bakayım. Bu işler böyle. At bakayım flash'i. At flash'i. Bitir işi.
Один на пленту.
Selamlar.
Шорт один.
Lan oha! doksan yedi vurmuşum ya.
Шорт.
One is two H P. Güzel abi. üçe bir kaldı. Bir oto var elemanda. Şimdi o oto ele-, olan eleman az canı var. Bak o da e, hakkı rahmetine kavuştu arkadaşlar. Temiz, kafa rahat, sülale rahat. Hep beraber ailecek rahatız abi.
А это уже не проблема вообще.
Ama ben P doksan noob, tamam mı? Şimdi bak tabanca al. Bir de şundan al bir tane. Maksat para var.
Дай инфу.
on bir bin para var. Biz morla ilerleyelim.
Странно, что еще никто из них не ливнул.
Biz morla iyi anlaştık bence.
Что, зайдем, может?
Long есть.
Не-не, пошли на Б.
Давай бежим.
Воу, вас бьют.
Tecavüz is real bro. Tecavüz is real hocam. Yalnız kendi adamını öldürdü. Helal olsun yani. Saygı duydum.
Норм.
Тёмка.
Окно.
Olsun. Bir tane round aldılar.
Первый раунд.
Я облажался.
Şeref roundu. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Это камбэк.
Karşı takıma saygı duydum. Comeback is real bro.
Блин, обидно.
Karşı takıma saygı duydum.
Не, ну можно типа очки пофармить.
Hiç pes etmeye kalkışmadılar.
Какие чувачки.
Helal olsun. Adamsınız.
Вообще такие.
Çıldırıyorum.
Зачем они тебе?
Çıldırıyorum. Adamlar inandı.
Вообще-то от них зависит повышение.
Adamlar inandı arkadaşlar. U S P is life. U S P is love. Bak Rush B yapacaklar gibi hissediyorum. Yürüyorum.
Сити.
Все
Бокс есть один. <laughs> Найс. И дефьюз.
Все.
Nice.
пьяный скилл.
Hadi bakayım. Defuse'u da biz aldık kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Adam kazma gibi durdu. Durmasa öldürebilir miydim bilmiyorum.
Чтоб не унывали.
Bilmiyorum yani. Ol, olursa olur muydu, olmazsa olmaz mıydı? Bilmiyorum ama. Göreceğiz abi. Bak bir dakika, Edo'yu ben mi almışım? <laughs> Bir dakika, Edom kaç? Bir saniye söyler misiniz? Bir, bir söyler misiniz abi?
Пойду Б держать.
Bir söyler misiniz abi?
Я почему-то уверен, что они на Б рванут.
Edom kaç? Edom kaç hocam? Edom'u lütfen biri söyleyebilir mi?
Я быстрее вас открою.
Dört mü dedi biri?
Ха!
Опа.
Yalnız bir şey soracağım hocam.
Нижние ушли.
Нижняя.
Угу. Ну там каленые.
Harbiden bir şey soracağım. Neden kimse short veya long'a gelmedi?
Ты зря зарашил. Фак.
Tamam aldık da. Berardi.
В темке на Б. Опять я психанул.
Hah, ikiye bir tamam.
У меня хп не так много.
Güzel abi. Nice win.
Все, хорош.
Сейчас, наверное, повысит.
Nice win. dört Edo.
Не, у меня до этого много проиграл.
İzlediğiniz için bize çok teşekkür arkadaşlar. Çok low oynamış olabilirim ama ben bir videonun başında gördüğünüz
Ну давай.
А ты не читер?
gibi EDO'SUYLA övünen bir noob'um. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.